Arkadaşlar, biz hukukçuların hak
Çık çık sen de çık. Kaldır kaldır, havaya kaldır şeyi.
Akhisarlı avukatların, hukukçuların, hukukçular öncelikle şunu söyleyelim. Sizlerin bugüne kadar yapmış olduğunuz e, tüm gösterileri, haklı gösterilerinizi canı gönülden destekliyoruz.
Hukukçuya uzanan eller kırılsın! Hukukçuya uzanan eller kırılsın! Hukukçuya uzanan eller kırılsın!
Bugün de arkadaşlar Manisa Barosu olarak Manisa merkezde on bir Haziran iki bin on üç tarihinde Çağlayan Adliyesi'nde meydana gelen ve kırk dört avukat arkadaşımız ve iki stajyer arkadaşımız olmak üzere zorla adliyeden çıkarılarak gözaltına alınması olayını protesto ettik. Bugün de Akhisar ilçe temsilciliği olarak sizlerin bugünkü e, yürüyüşünüze iştirak etme gereği duyduk. Çünkü aynı baskılar yalnız size değil, biz hukukçulara da yapılmaktadır. Bu, bu baskıların hepsi kanunsuzdur. Biz hukukçular olarak nasıl davranacağımızı, nerede ne yapacağımızı, adliyelerde nelerin yapıldığını, kimlerin nasıl gözaltına alınacağını, demokratik haklarımızı nasıl kullanacağını en iyi bilen kesimiz. Ve gerek Çağlayan'da gerekse diğer birçok olaylarda olduğu gibi hukukçular hiçbir yasa dışı eylem ve, ve e, olay içerisinde olmamıştır. Tam aksine demokratik mücadelenin demokratik haklarını kullanmışlardır. Aynı zamanda hukukçular, şunları söylemek istiyorum sizlere, siz değerli katılımcılar, hukukçular ve avukatlar sizlerin aynı zamanda sizlerin haklarını savunan birer savunucu, savunucudur. Savunma hakkı, hakkı ise kutsaldır ve savunma hakkının kutsallığı sadece bizler, bizler için değil, bizler birer aracız, sizler içindir. O yüzden bizde yapılan bu, bu hukuksuzluk aynı zamanda tüm halkımıza ve sizlere yapılmış sayılır. Bu nedenle sizlerle birlikte yürüdük, sizlerle birlikte coştuk, sizlerle birlikte slogan attık ve son olarak şunu diyorum, hukukçulara uzanan eller kırılsın diyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hukukçuya uzanan eller kırılsın! Hukukçuya uzanan eller kırılsın!